Evet arkadaşlar, bu kirazı eriğe aşılamıştık. Nisan ayında aşılamıştık. Görüyorsunuz. Şu an aşımız tutmuş gibi. Önemli olan yaprağının çıkması. Şu an daha yaprakları netleşmedi ama bakacağız. Çiçeği sanki farklı. Ee, eriği andırıyor. Kiraz değil de. Zaten bu zamanda çiçek de kalmadı arkadaşlar. Kirazlar falan hepsi çiçek açtı. Biz bunu biraz daha geç yaptığımız için biz bunu topraktaydı. Şubat ayında kestikten sonra toprağa gömmüştük. Gömüp de yani bir tarafını normal saplamıştık toprağa. Sonra Nisan ayında aldık oradan aşıladık. Bayağı bir zaman ilerleme sağlanmamıştı. Sonradan poşetledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an hep birlikte bakacağız. Nasıl bir meyvesi olacak. Eriğe kiraz arkadaşlar.